Arkadaşlar yine bir köpek bulduk bembeyaz.
Adı ne olsun?
Adı
Pamuk. Pamuk olsun.
Yok, hep pamuk olsam.
Emre dur. Emre cici yap anneciğim, cici.
Beyazcık olsun, beyazcık.
Cici, cici. Sakın kötü davranmayın. Kötü davranırsanız ısırır bak. Her hayvan öyle.
Beyazcık, beyazcık. İsmi Beyazcık olacak.
Biz hangi köye geldik? Kimin köyüne geldik?
Dayımızın, amcalarımız.
Halamın. Benim halamın.
Evet.
Senin halanın köyüne geldik.
Evet. Çok tatlı bir köpeği var, değil mi?
Evet. Bir tane daha vardı, o da kayboldu.
Gelir şimdi. Uyuyordur o. Öğle uykusundadır.
Evet, o yavruya çok uykusu gelmiştir. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bak, bana bak.
Videomu çekiyor sanki. Köpek videosu mu?
Evet. Çok tatlı bana geldi. Poz veriyor. Melisa kuyruğuna basarsın yanlışlıkla. Gel bu tarafa. Emre de çok sevdi. Emre yavaş, Emre yavaş.
Ay! Ya korkmayın ya. Yavaş şurası.